Efestro'nun öne çıkan özellikleri arasında elektrolit dengesini sağlama, hızlı enerji verme ve hayvanların toparlanmasını destekleme gibi önemli faydalar bulunur. Bu özellikler, özellikle buzağılarımızın sağlıklı bir şekilde büyümesine ve hayatta kalma şanslarının artmasına yardımcı olur. Sodyum, potasyum ve klorür içeriğiyle sıvı kaybını telafi ederek elektrolit dengeyi sağlar ve dehidrasyonun tedavi edilmesine yardımcı olur ve bu sayede buzağılarımızı hayatta tutar. Tedavide zaman kazandırır. Glikoz ve karbonhidrat içeriği sayesinde enerji açığını hızlıca kapatır ve hayvanların toparlanmasını destekler. Buna bağlı olarak buzağının beslenmesi normale döner ve buzağıların hayatta kalma şansını arttırır. Sindirimi düzenler, bağırsak villuslarının rejenerasyonu sağlayarak besin emilimini artırır ve bağırsak sağlığını optimize eder. İçerisindeki pektin ve glisin amino asitleriyle ishalin kesilmesinde tedaviye yardımcı olur. Elektrolit ve bağırsak stabilitesini sağlayarak ishal problemlerinin hızlıca çözülmesine destek verir. Hoş tat ve aroması sayesinde hayvanlar tarafından kolayca tüketilir ve tedaviye adaptasyon süreci kolaylaşır. EFFESTRO, Efervesan Toz ya Maistro tarafından üretilip piyasaya sunulmaktadır. Maestro'nun diğer elektrolit ürünlerinden farklı olarak, özel ve gizli formülü sayesinde daha hızlı ve etkili sonuçlar elde edilmesini sağlar.